بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول. قد خلت من قبله الرسل. نفس أن تموت إلا بإذن الله. والله يحب المحسنين.
Hepiniz programımıza hoş geldiniz, safalar getirdiniz, şeref verdiniz. Evet, iki bin on beş yılından bu yana Peygamber sevdalıları olarak Kasım ayını sahabe ayı olarak idrak etmekteyiz. Kasım ayını Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin en yakınında bulunmuş, onun kutlu davetine gönül vermiş, hayatlarını İslam'a adamış, o mübarek nesle sahabe-i kirama ayırmak bizim için büyük bir onur ve sorumluluktur. Onlar Kur'an'ın nazil oluşuna şahitlik etmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin örnek ahlakını bizzat yaşamış ve bizlere en doğru şekilde aktarmışlardır. Onların hayatları iman, fedakarlık, adalet, merhamet, kararlılık ve itaat gibi en yüksek insani değerlerin pratik uygulamalarıdır. Onlar tıpkı gökyüzündeki gibi, gökyüzündeki yıldızlar gibi doğru yolu bulmamız için bize rehberlik eden, yolumuzu aydınlatan yıldızlardır. İçinde bulunduğumuz bu çağda değerlerin hızla aşındığı, manevi rehberliğe olan ihtiyacın arttığı bir dönemde sahabe-i kiramın duruşunu, tavizsiz imanını ve yüksek ahlakını kendimize yeniden örnek almamız elzemdir.
Zincirlere alışkındı. Bu ihtişam bir yaşam değil, bir bekleyişti. Ta ki La ilahe illallah sözü kalbinin en kuytu odasına bir şimşek gibi düşene dek. İşte o an sahip olduğu her şey aslında hiçbir şeydi.
Serveti değil sadakati, lüksü değil aşkı seçti. Ama bu seçim kolay olmadı. Annesinin şefkati kapıların ardında kaldı. Eski dostları en acımasız düşmanları oldu. Ve Muhammedün Resulullah nidası. O güzel beden şehadetle kuşandı, son ipek kefenine büründü. Toprak Mekke'nin kayıp gülünü bağrına bastı. Peygamber ağladı. O ki kıyametleri koparan onun için gözyaşı döktü.
Destan tarihe yazdı, zulmü kaldırır Muhammed'i, şirk düzeninin belini kırdı, Resul gönüllere vahiy ekerdin. Şirk düzeninin belini kırdı, Resul gönüllere vahiy ekerdin.
beş yüz seksen beş yılında Mekke'de doğduğu rivayet edilir Mus'ab bin Ümeyr'in, Abdüddaroğullarından. Zengin ve varlıklı bir aile içerisinde doğmuş olmasına rağmen masumiyetini, iffetini hiçbir zaman bozmamış, kaybetmemiş bir şahsiyet. Normal koşullarda bugün böyle zengin bir ortama, zengin bir varlıklı bir ortama sahip olan bir gencin saptırma, yoldan sapma riskleri çok yüksektir. Maalesef günümüz koşullarında bunlar birer risk faktörüdür ve bir insan, bir toplumda bir genç bunlara sahipse, bir de üstüne üstlük yakışıklı, gayet güzel bir simaya sahip olan, parmakla gösterilen ve genç kızların belki de hayallerini süsleyen böyle bir gencin, böyle bir şahsiyetin yoldan sapması mukadderdir, olabilir, yani mümkündür daha doğrusu, mukadder demeyelim. Ama Mus'ab bin Ümeyr tüm bunlara sahip olmasına rağmen onun hayatındaki masumiyeti, onun iffetini her daim koruduğunu görüyoruz. Buradan şu noktaya varmaya çalışacağız. Mus'ab bin Ümeyr, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın da ifade ettiği gibi Mekke'de onun gibi güzel giyinen bir genç görmedim diye buyuruyor. Ki onun elbiseleri, onun kokuları Yemen'den ve diğer diyarlardan özel olarak getirilirdi. Böyle bir genç, hiç onun durumunda olan başka bir genç söz konusu değildi. Ama Mus'ab bu masumiyetini korudu ve bu masumiyeti, onun bu tertemiz fıtratı onu İslam'a ulaştırdı, onu gökteki yıldızlardan biri yaptı ve bugün bizler konuşuyoruz, kıyamete kadar tüm müminler onu konuşmaya devam edecek. İşte hidayete ulaşabilmenin belki de yolu buradan geçiyor. Hidayeti hak edebilmek bu yoldan geçiyor. Bunu hak edebilmek temiz bir fıtrata sahip olmayı gerektiriyor. Hidayet Allah'tandır, Allah'ın bir lütfudur. Fakat onu hak edene Allahu Teala gönderiyor. Onu hak edene Allahu Teala veriyor hidayeti. Zira hidayete ulaşmanın yolu doğduğun coğrafyadan geçmiyor. Mus'ab bin Ümeyr Mekke'de, Beytullah'ın olduğu yerde doğdu. Bunu tertemiz fıtratı ve yüreğiyle hak etti. Allahu Teala ona o şerefi nasip etti. Ama Beytullah ki en kutsal dünyadaki bir mekan, en kutsal yer, ama Ebu Leheb de orada vardı, Ebu Cehil de vardı, Velid bin Muğire de vardı. O kadar kutsal bir mekan, Beytullah'ın etrafında tavaf yapıyorlardı ama bu şerefe nail olamadılar. Hidayete nail olamadılar, bu lütfu kazanamadılar. Doğdukları coğrafya o coğrafya, yanı başlarında Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ama hidayete ulaşamadılar. Dolayısıyla bizler hidayet, bu yüce şerefi ancak tertemiz yüreğimiz ve fıtratımızla elde edebiliriz. Sevdamızla, aşkımızla, isteğimizle bunu elde edebiliriz. Bunu yürekten iste-, isteyince gerçekten bir arayış olursa Allahu Teala nerede olursak olalım o hidayeti nasip ediyor. Avrupa'nın en rezil bataklıklarından ne nadide güller yetişiyor. Ama ashabı, ashabın diyarı, peygamberler diyarı olan coğrafyada yaşayan bizler nice bedbaht insanlarla karşılaşıyoruz.
Şeylerden öğrendiğimiz ne varsa biz bugün Gazze'de görüyoruz. Bu sebeple bugün onları anmadan, onlara selam göndermeden geçmeyelim dedik. Onlarla ilgili, Filistin'le ilgili bir eser seslendireceğiz inşallah. Gazze'den akan kan süzülüyor derinden, yüzün kızarıyor Çakar tenimde, bir rüzgar esse alsa beni yerimden. Aşsam tüm sınırları sana varsam Filistin. Gazze'den akan kan süzülüyor belimden, yüzüm kızarıyor, utanç akar tenimden. Bir rüzgar esse alsa beni yerimden, aşsam tüm sınırları sana varsam Filistin.
Allah'a hamd, Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Ya Rab, bizleri yoktan var eden, yeryüzüne gönderen, insan olarak yaratan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet kılan, bizi İslam ile şereflendiren sensin. Sen bizim Rabbimiz, biz ise senin aciz ve günahkar kullarınız. Ya Rabbi, ellerimizi sana açtık, sana yalvarıyoruz, sana yöneliyoruz, senden yardım diliyoruz. Ya Rabbi, dua edin, duanıza icabet edeyim buyurmuşsunuz. Bizler de sığınacak tek kapının sen olduğuna inanarak senden yardım diliyoruz. Ey Allah'ım, Resulünün ve ashabının çizgisinde gitmeyi, onları örnek şahsiyet olarak hayatımıza lanse etmeyi, bütün insanlık için kurtuluş rehberi olan Aziz Önder'in çizgisinde gitmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rab, toplumların ifsad edildiği, nesillerin bozulmaya çalışıldığı böyle bir dönemde kurtuluşun İslam'da ve İslam'ı yaşamakta olduğunu biliyoruz. Senden neslimizin muhafazasını, imanımızın kaim, amelimizin daim olmasını diliyoruz.